Ebabilim, bekliyorum Kaf Dağları'nın ardından görünmeni. Bana gelmeni bekliyorum gece gündüz ebabilim. Uç da gel, gel ebabilim. Gel bak, kollarım açık, açık bekliyorum. Haydi gel, gel ebabilim. Kollarım senden başka kimsenin boynuna sarılmayacak. Haydi gel ebabilim. Gözlerim senden başka kimseye bakmayacak. Gel ebabilim, haydi gel. Dudaklarım senden başkasının dudaklarına değmeyecek. Gel ebabilim gel. Acılarım sen gelmeyince dinmeyecek. Haydi gel ebabilim. Sar yaralarımı pamuk ellerinle. Bu yaraları senin ellerinden başka bir el sarmayacak. Gel ebabilim gel. Gel ebabilim gel. Sana ulaşsın acılarım. Dağılsın çevremi saran karanlıklar.